Siz de yurt dışında müşteriler bulup ihracata başlamak istiyorsanız size yardımcı olabiliriz. Gelin bunu nasıl yaptığımıza kısaca göz atalım. Sattığınız ürüne özel pazar araştırması yapar ve en uygun ülkeleri tespit ederiz. Bu ülkedeki potansiyel müşterileri titizlikle buluruz ve sonrasında ürününüzü bu alıcılara en etkili şekilde pazarlarız. Bu süreç boyunca gerçekleşen bütün iş yükünü omuzunuzdan alır ve sizin için bu faaliyetleri yürütürüz. ABGEN danışmanlık olarak çalıştığımız firmaları müşterimiz olarak değil, iş ortaklarımız olarak görüyoruz. İşbirliği yaptığımız firmaların ihracat faaliyetlerini kusursuzca yürüten, her geçen gün büyüyen bir işletme haline gelmeleri için var gücümüzle çalışıyoruz. Detaylı bilgi almak için bizi arayabilir, mail gönderebilir veya www.abgen.net adresinden web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
ABGEN danışmanlığı tercih edin, işinizi büyütün.